Arkadaşlar bize günaydın ve rastgele sizlere iyi seyirler. Ekipçe toplandık, kalabalığız. Bir İzmir çıkartması yaptık. Hazır mıyız arkadaşlar? yirmi kişiyiz. Bugün yedi tekne çıkıyoruz. Ee, geçen sefer güzel balıklar tuttuk, yakaladık. Bugün daha da güzellerini yakalayacağız inşallah. Haydi başlayalım. Evet dostlar, atışlara başlıyoruz şimdi. Daiwa Crosscast yedi yirmi sekiz kamışım. Caldia M Q üç bir makinem var. Ben ne atıyorum? Sahte olarak Daiwa Salt Pencil doksan beş F. Geçen sefer güzel balıklar tuttuk. Siz ne atıyorsunuz beyler? Sizde de mi Salt Pencil var? Bakayım. Uygar abi bu rengini. Deniz sende ne var?
Bende de Salt Pencil var abi.
Salt Pencil. üç farklı renk deneyeceğiz bakalım.
İnat
Takımlar neler? Bir Daiwa Fuego görüyorum.
Bende kamış
Exceller kamış var. Değil mi? Daiwa Exceller.
Bende de iki bin beş yüz var. Zani Osaka üç yirmi beş abi.
Evet, takımlarımız güzel.
Ee,
Hadi rastgele.
İpi, ipim Daiwa.
<laughs> Donun Daiwa mı abi?
Liderim Daiwa. Donum da Daiwa.
<laughs> Yürüyen Daiwa diyorlar ya abi bize. <laughs> Yapacak bir şey yok. Seviyoruz. Hadi başlayalım.
Sinek var mı?
Yemli yamulttu gördün mü? Bak o giden yemli. Aha.
Ha.
Suya.
Hadi lan şunu. Of, Allah cezanı versin. Gel buraya.
Abi önüme geliyor. Önüme geliyor abi.
Bak bak yemli yamulttu bak bak.
Sırtım arasında
Bak yemliye bak abi bak. Alması lazım.
Nerede?
Balığa bak balığa bak.
Aldı mı?
Çok iyi.
Evet, Deniz aldı. Çok güzel.
Senin Daiwa'yla abi.
Daiwa çalıştı.
Kepçe nerede?
Ha, kepçe orada.
Kepçeyi
Kald- kaldırılacak boy mu? Nasıl?
Kepçe çıkarım da.
Valla.
yaparız.
Teknenin ilk balığı geliyor.
Ben şu pompayı
Çok güzel. Aa, güzel balık. Süpersin kardeşim. <laughs> Hadi sen de Daiwa ile ilk balığını aldın. Salt Pencil'la.
Aynen abi. Nasıl?
Denizciğim tebrik ederim.
Eyvallah abicim, teşekkürler.
Çok güzel balık.
Sağ olasın.
Allah Allah.
Aldı mı? Aldı.
Of çok iyi be.
İlker aldı. Çok güzel İlker. Of bu ne ya İlker?
Güzel maşallah. Cam cam yeşil.
İlker çok güzel balık aldı. İlker'cim.
Canlı.
Kepçe lazım mı? Uygar abi kepçeliği versene.
Kepçeleyeceğim, yaklaşsın.
Kepçe abi.
Büyük balık değil mi? Oo.
Zargana koşturuyordu. Meğersem levrek zarganayı koşturuyormuş. <laughs>
Tamam, balığın yerini bulduk. Bu sefer cam sahte değil mi İlker?
Cam.
Var mı üç dört kilosu?
Dört yoktur da ikinin üstündedir ya.
Şimdi sen kolu çekene kadar ben bir şansımı deneyeyim.
Yani yanağında bir yerinde değilse gittiğine göre böyle ikinin üstünde. Allah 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 Allah.
Oo.
Dur, dur, dur.
Ay canına bak. Aa bak burada da bak bak. Yine yemliği koşturuyor.
Ben seni çekiyorum şu anda. <laughs> Normalde atmam lazım.
<laughs> Hadi lan dön gari.
Bu duba halat değil değil mi abi?
Değil değil çöp o. İyi gözüküyor. Kepçe sende Uygar abi.
Tamam.
Uygar abi.
Yaklaştı.
Geliyor. Oo. İlker seni böyle zorlayan balık ben çok görmedim be.
Yani kalamayı da çok sıkmadım ya.
Genelde kaldır kaldırıp atıyorsun genelde ama
Öldürmedim.
şov mu yapıyorsun bize? Ne yapıyorsun?
Oo bayağı iri abi o.
Ha?
Dedim biraz şey olsun ya. Biraz görüntü çıksın ya.
Aksiyon olsun. <laughs> Of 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 of.
Dur abi kepçeyi sen çıkart sudan. Kepçeyi görürse geri.
Çıkar abi.
Ben sana sok dediğimde şey. Dur dur acele etme.
Çok iri abi o.
İlker bu ne?
Ben de kendiminkine balık diyorum.
Seninkini salalım Deniz.
Aynen.
Allah tek tek iğne tutuyor ha.
Benimkisi ispendek oldu.
Tekini tutuyor.
Abi.
İlk of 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 of.
Abi ama
Bu ne ya?
Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Harika ya.
Tamam.
<laughs> Oğlum bu ne?
Teli aç.
Tamam tamam boşta sen kaldır.
Kaldır kaldır. Of bu ne İlker?
Oo, bu ne be? Geri yandı.
Oğlum bu ne? Sinarit mi bu? <laughs>
Ak ya ak ya.
köpek balığı.
Kuzu kuzu maşallah.
Dur.
Maşallah.
Maşallah.
Abi benimkisi ispendek oldu. Salıyorum.
Dur dur.
Kepçe bende.
Bak bak nerede ya? Dudağın ucunda ya, değil mi?
Abi arkada bak devam ediyor. Gel abi.
Bakayım İlker. Birader süper ya. dört kilosu rahat var ya.
Bak yine bu yatak balıklarını.
Evet süper vallahi kardeşim. Harika.
Tosun.
Paşa paşa. <laughs>
Şu an gördün mü? Bir tane aldım ya. Benimkini balık değil <laughs> saymadık ama.
Ay pardon, ikiydi ya. Ya ben bir tane aldım ya. <laughs> Onu demek istedim.
Vallahi bundan sonra alınan balıklar pek sayılmayacak bence.
Hayır.
Bence bırakalım biz.
O
Ölçü.
Geri dönelim biz.
Keşke bunu sonuna alsaydık.
Ölçü o.
oyun dışı.
İlker geri dönelim biz.
Bunu söyle yeter. Aldın mı?
Oldu.
Aha, bir tane daha geldi.
Güzel güzel oldu bak.
Çok güzel. Bayağı zorluyor.
Önümde abi.
Tamam. Kepçeciyim ben.
Biraz öncesinden bir boy iyi gibi.
Deniz aldı şimdi bir tane daha. Hadi Denizciğim.
Evet Deniz.
Abi bu ispendek galiba senin. <laughs>
Bundan sonraki bütün balıklar ispendek zaten. İlker'in balıktan sonra
Şey e, ne? Havyar sayılır onlar.
güzel balık, güzel.
Al al kepçeli.
Uygar abi kepçeci oldun. Hani sen beni kepçeci yapıyordun?
Vallahi kepçe. Evet.
Sen oldun kepçeci.
Ee,
Evet Uygar abi düşüncelerini alalım. Ucunda o da bak.
Güzel güzel.
Olta.
Güzel, çok güzel. Süper.
bu da iyi maşallah.
Sakin oğlum, sakin.
O da güzel.
Denizciğim, tebrik ederim. <laughs>
Aldık abi ispendek daha.
Yine Daiwa'yla mı?
Aynen abi.
Senin elin iyi alıştı ha valla.
Bak nasip bak. Adam teknesiz kalmıştı oralarda.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah. Kepçe.
Kepçe.
Evet, bir tane daha geldi şimdi.
Deniz şeyse.
Ama iri değil.
Aldım abi.
Yok iri değil ya.
Olsun abi.
Ya iri istavrit bu ya levrek. Ya levrek.
Oo, levrek levrek çok güzel.
Levrek levrek abi getir.
Güzel güzel güzel.
Harika, bir tane daha geldi. Tebrikler kaptan.
Allah buyur.
Neyle aldın?
Ryuji Snack Shop.
Bakayım İlker. Çok güzel balık. Snack shed mi?
Evet.
Harika. Biz seninle buradan bir hamama gidelim.
Bence de. Detaylı temizlik yap.
İç dış. <laughs> Köpük.
İşte sevdiği çıkarıştı.
Köpüklü abi, pembe köpüklü.
Abi ben vallahi geçen hafta cumartesi gittim ha.
<laughs> Nereye gittiysen biz de, biz de oraya gidelim.
Çemberli taş.
Bir hafta etkiliymiş bak.
<laughs> Bayağı.
Çemberli taş.
Aydın da abi, Çemberlitaş, bak gidelim sen de. Bir levrek daha geldi.
Ben büyüğünü atıyorum ama bak. Siz küçüğünü atıyorsunuz.
Ha?
Şimdi büyüğü yok. Büyük olsa
Güzel ya o levrek.
kepçelik mi?
Yok ya alırım.
Yok.
Yine şey mi geldi?
Aynı aynı.
Vallahi.
Hop, bir tane daha geldi. İlker gösterelim mi?
Evet. Aha çıktı.
Yine mi? Ha, çıktı ağzından.
Ha.
Yine snack shed değil mi?
Evet birader bak.
Çok güzel çalışıyor ya.
Abi efsane.
Bu da güzel bir balık. Maşallahı var. İlk defa silikon attı. Onunla da başardı. Tebrikler Gürkan Ustam.
Bak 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 nasıl getiriyor. Ay maşallah.
Ustam ters çevir, ters çevir. Heh.
İşte bu kadar.
Süper.
Vay arkadaş ya.
Evet Gürkan Ustam, tebrikler. Ey maşallah. Bereketli olsun Gürkan Ustam.
Güzel boy aldı.
Maşallahı var.
Şerif hocam yine bir güzel bir balık kandırdı.
Maşallah.
Maşallah.
Allah, oltayı düşürecekti.
Kaldır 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 kaldır.
Ha maşallah.
Ey yavrum ey benim.
Ey maşallah.
Aç teli aç. Aç teli.
Her seferinde onu söylüyorsun.
Kıracaksın oltayı.
Harikasın Şerif Ustam.
Vallahi Şerif Usta döktürdü bugün üçüncü balık.
Tebrikler. Yapıyorsun sen bu sporu.
Uygar abi ben Zubi atıyorum.
Jig mi? Vay.
Jig atıyorum.
İyi. Ben çapraz atacağım bu sefer.
Kaptan nereden çıktı ya?
Ha?
O.
İstavrit mi yoksa?
Hayır. Yok.
İstavrit mi o?
İstavrit, istavrit.
O ne o ne?
Zubi ile istavrit. Uygar abi.
Evet.
Bak istavrit.
Öyle gibi.
Bilmem.
Tamam istavrit.
Aldım. İstavrit.
Aldın mı?
Aldım istavrit aldım. Uygar abi biz de istavrit yaptın ya.
Ya ben hiçbir şeye karışmıyorum. Tamamen kendi tercihim bak.
Kendi tercihimiz.
İstavrit geliyor.
Biz de balık alıp alamadım demeyeyim.
Levrek almış abi.
Adam almış levrek yani.
Levrek mi aldılar? Aman ha.
Şey dedi ya.
Zubi ağzında.
Oltayı.
Aldım. Çerçöp ne varsa geliyor İlker bana.
Vallahi.
Jig atıyoruz ya.
Aldın mı ya balık?
Süpürüyor denizi vallahi.
Jig atıyoruz ya.
Çöp mü aldın balık mı?
Zargana gibi bu ya.
Zargana.
Zargana değil mi?
He. Ama o da olsun ya.
Arkadaş.
Fosfor da lazım.
<laughs> Baba yeter artık ya.
Babaya. <laughs>
Aman ha.
Bakayım.
Uygar abi at bakalım istavrite gelecek mi?
Ya kofanaya bak ya.
Aha Uygar abi aldı istavriti. Aldı.
Yakalandın abi, yakalandın.
Göster göster. Göster göster kaldır.
Gör görmesin diye.
O kadar sessiz çekiyor ki kalama bile aldırmıyor.
Hiç de sessiz sakin abi. Alıyor ha balığı.
Yo, bu senin.
Göster bakayım. Helal olsun abi be. Süper.
İstavritçiler kralı.
Göz göze geldik ilk önce o fark etti.
Ses etmiyor, sus yapıyor.
Ben fark ederim ya. Aha bak abi oynak oldu. At at Uygar abi. Bak arkada istavrit oynağı.
Yapıyor. Yoruldum ben de dedim. Hem dinleneyim der. Tam denk geldik.
Aldım yine. Abi aldım.
Çeksene.
Çekiyor mu ya? Çekiyorum. Aha kurtuldu çok şükür. <laughs>
İyi ya.
Aldım.
Levrek bu.
Bilmiyorum. Karnından istavrit aldık herhalde.
Ne yaptın ki sen?
Hı? Jig.
Ha.
Zargana mı yoksa bu?
Boşluyorsa, boşluyorsa zargana.
Ha? Zargana boşluyor. Oo güzel boy ha. Baksana zarganaya.
Oho.
Oo gerçekten iyi.
Çeksene hadi onu da.
Çekiyoruz abi zaten kayıtta.
Oo güzel mi?
Tamam çıktın. Hadi. Bir zargana daha geldi. İşte jig de Zubi çalışıyor. Değil mi?
Abi zargana avını seven insan yok mu ya? Var. Böyle.
Bir tane daha alıyorum şimdi zargana.
Ulan silikonun parçaladın şerefsiz ya.
Zargana mı?
Yani vurup vurup tık tık tık. Hayır diş izi oldu. Vallahi. Bak görüyor musun kaldı.
Aha, aldım yine. Abi harbiden şeye döndü ya Uygar abi. Her atış zarganaya döndü ya. Ne yapacağız biz böyle? Bu bir de minicik.
Ne?
Minicik baksana.
Hiç uğraşma ya.
Bunu salalım.
Yerine yazın. Jigini çiziyor.
Ufak zarganaları salıyoruz arkadaşlar.
Kapat.
Ancak karides yok.
Ne yapalım abi?
E, akıl olacak ya. Akıl.
Aldım.
Bekleyeceğim.
Bu istavrit gibi sanki.
Oh maşallah.
Oh.
Bak, vallahi cama nasıl saldırıyor.
Ne o?
Ne o?
Zargana.
Arkasında.
Hı?
Zargana, zargana.
İstavrit mi bu?
Evet.
Seninki istavrit.
Oo bravo. Kamerayı kapat.
Kapalı ya, çeker mi ya?
Açık açık vallahi açık kameram açık Uygar abi. Kapatmıyorum bak.
Onların önünde oynuyor. Yakalanmasın.
Dördümüz birden çalışıyoruz. İlker ne bu zarganalar ya böyle.
Zargana kim?
Sürüye getirdin bizi.
Atçek. Ne o? Şimdi güzel kuşlar. Değil.
Uygar abiden istavrit bekliyorum.
Yok.
Abi hadi. Bak bilerek aksiyon vermiyorsun abi, görüyorum. Gelmesin diye. Ayıp ya sana. Beyler nasıl balık var mı?
Buraya.
Hani gösterin ya.
Hiç olmazsa zor ama.
Sadık sen tuttun mu? İstavritçi misin? Sen de Uygar abi gibisin ha.
Aa.
Bakayım. Süper. Tebrik ederiz. Oha dalga geliyor. İlker.
Ya tutuyorum ben seni.
Tuttun mu? Tamam. Arkadaşlar avı bitirdik şimdi. İlker Kaptan'la Remzi Kaptan'ın yeni açtığı dükkana geldik. Yeni bir av bayi. Şöyle bir giriş yapalım. Hem bir destek olalım biz de İlker'e. İsmi Olta Şefi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Sağ ayakla girdim. <laughs> Nasıl kardeşim?
Selam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Şöyle dükkan gezmeye geldik.
Buyurun. Buyurun gezelim sana.
İlker nerede dükkanın yeri? Bir tarif etsen arkadaşlara.
Hemen tarif edeyim sana. Ee, şöyle bilirler. Eski Örnekköy Karakolu'nun sokağında ya da eski kapanan Karşıyaka Devlet Hastanesi var.
Tamam. Tamam.
Onun arka sokağı yine geçiyor. O sokak geçiyor. En kolay öyle bulabilecekleri. Devlet Hastanesi'nin oradan girerlerse eski karakola doğru gelmeleri lazım.
Tamam.
Karakolun oradan girerlerse hemen dibinde zaten görürler.
Biz video yayınladığımızda açılış yapmış olacaksın sen zaten.
Tabii oluruz. Oluruz.
Olta şefi nokta com devam ediyor.
Aynen site olarak da var.
Site var. Aynı zamanda dükkan. Fiziki dükkan da var. Olta Şefi.
Aynen, artık eskiden sadece web satışımız vardı. Online satıştı.
Tamam.
Artık dükkana çevirdik. Ürünlerimiz böyle bolca mevcut.
Re-
İstediğiniz her türlü ürünü bulabilirsiniz.
Reklam değil arkadaşlar. İlker eski dostum benim.
Aynen.
Ona destek için geldim.
Aynen, çok eskiden beri beraberiz.
<laughs> Aynen. Bugün de avdaydık zaten.
Yüksel'le. Evet evet.
Ee, o yüzden reklam olarak algılamayın. Yani burası için sizin için güzel bir hizmet. Yeni bir dükkan.
Evet, yani sağdan gelen tecrübe diyoruz ya.
Hı. Evet.
Burası harbiden öyle bir yer yani.
Hı hı.
Yani bilmeyeceğiniz, yani balık alamayacağınız hiçbir ürünü zaten önermiyorum. Bu zamana kadar kimseye önermedim.
Evet.
Yine önermem.
Evet. Yıllardır kullandığın ürünler var zaten.
Evet evet.
Bugün de trofeyi kaptın İlker.
Evet, bugün dört böyle bir şey geldi yani.
<laughs> Tebrik ederim. Bugün cam sahtelerle değil mi aldın?
Evet, cam sahtelerle aldık.
Cam sahteyle aldı bugün İlker. Biz Daiwa sahteyle aldık.
Evet.
Her ustanın kendi şeyi, el alışkanlığı, tecrübesi.
Evet evet yani. Ama o mesela kullandığımız sahte çok güzel. Keşke olsa da rafa koysak.
Evet. Aynen.
<laughs> İnşallah.
Gelecek gelecek ya İlker'cik. Ben çayımı da aldım.
Evet.
Şöyle bir rafları gezelim İlker.
Tabii birader.
Şöyle su üstülerden bakalım şöyle.
Körfez'de çalışan su üstü sahteleri var. Yine sırtıda kullanabileceğiniz sahteler var. Kofana sezonu Körfez'e geliyor.
Evet evet.
Kofana'da bunları kullanabilirsiniz.
Kofana içinde çok ürün var. Levrek içinde çok ürün var. Yani seçenek çok. Çok fazla.
Remzi Kaptan, hayırlı olsun.
Sağ ol, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Şöyle makineler var. Sörf takımları, iğneler var. Tabii dükkan daha yeni hazırlandığı için açılışa hazırlık şimdi. Burası böyle dolacak. Sörf kamışları. Bizim grup da burada alışveriş yapıyor. Uygar abi, senin istavrit sahtesinden yok mu? İstavrit tuttun.
Aldım.
Aldın mı? Ha, aldı mı?
Aldım aldım bak burada.
Tamam abi. Onu aldıysan sorun yok.
İstavrit, istavrit sahtemi aldım.
<laughs> Ekip bugün bununla balık almış herhalde, değil mi?
Sonra
Evet.
vallahi İlker Kaptan iyi av yaptı.
İki levrek geldi değil mi İlker?
Evet, bugün ben iki tane aldım.
Buna.
Maşallah iyi.
Sizde nasıl Gürkan Hocam?
Biz dört tane tuttuk büyük.
Maşallah.
Bir de ufaklar var işte.
Süper. Bugün böyle bir video yaptık arkadaşlar sizler için. Hem İlker'in dükkanı gezmiş olduk hem de güzel av görüntülerini sizlere sunmuş olduk. Herkese rastgele. Umarım sizler daha güzellerini tutarsınız. Görüşmek üzere.